Merhabalar, bugün bir kitapla karşınızdayım. Kitabımız, Uyku Devrimi. Arianna Huffington'ın yazmış olduğu bir kitap. Huffington soyadından da tahmin edeceğiniz gibi Amerikan basın yayın organı Huffington Post'un kurucu ortaklarından Arianna Huffington, onun uyku üzerine yaptığı araştırmaları topladığı bir kitap. Ben genellikle Kurgu dışı kitapları okumayı daha çok seviyorum. Örneğin araştırma, inceleme kitapları bu kitap gibi. Ee, yine finans üzerine kitaplar da okuyorum. Gelişim üzerine kitaplar da okuyorum. İş hayatı üzerine kitaplar da okuyorum. Ağırlık tarafı, tarafım burada. Kurgu kitaplarında da daha çok bilim kurgu ağırlıklı ve fantastik edebiyat ağırlıklı kitapları okuyorum. Benim amacım bu videoda sizlerle bu kitabın içinden aldığım notları paylaşmak. Belki okumak isteyen arkadaşlar çıkacaktır e, ve kendime de bu kaynağı tutmak istiyorum. Ben dönem dönem gözden geçirmeler yaparken okuduğum kitaplardan toplamış olduğum notları da okuyorum. Onlar üzerine düşünmeye çalışıyorum. E, bu tarz tekrar review olayları bizim için önemli olduğunu düşünüyorum. İnsan beyni için önemli olduğunu düşünüyorum. E, bir konuyu Tekrar tekrar e, revüve ettikçe aslında farklı noktalardan düşünmeye başlıyorsunuz. ne kitap kabaca 360 sayfalık bir kitap. Ben içinden aldığım notlarla hemen sizlere birkaç yer okumak istiyorum. Bakın şöyle diyor. Uyku bozukluğu ve stres arasındaki ilişki de aynı oranda da derin. Uykusuzluk ertesi gün yüksek seviyede stres hormonu olan kortizol salgılanmasına neden oluyor. Uykusuzluktan etkilenen genlerin birçoğu da stresin işlemden geçmesi ve bağışıklık sistemimizin düzenlenmesi sürecinde yer alıyor. Oxford Beyin Fonksiyonel Manyetik Rezonans Görüntüleme Merkezi'nden Clarice Sexton'a göre son süreler devam eden uyku eksikliği ile beyin boyutundaki küçülme arasında bir ilişki var. Öğrendik ki kötü uyku kalitesi ve 3 ile 5 yıl arasında beyin hacminde ciddi oranda bir küçülme arasında bir bağlantı var. Ne kadar kötü uyku o kadar beyin hacminde küçülme. Tehlikeli bir e, bağlantı. Şu ilginç, yapay zeka alanında sürekli gelişim gösteren Hasabis ve ekibi, yapay zeka uzmanı Stuart Russell'ın özetlediği bir anahtar kavramı akıllardan çıkarmıyoruz uzun vadede sürekli ayık olan bir makinedense uyuyan ve rüya gören bir makine çok daha çabuk öğrenir ve çok daha fazla verim sağlar. Bir makinenin uyuması, algı ve hareketle doğrudan bağlantısını kesmesi, rüya görmesi ve yaşadığı tecrübeleri alabileceği en yüksek öğrenme sinyaline ulaşabilmek için tekrar tekrar yaşaması anlamına gelmektedir. Yüksek lisans yaptığım dönemde de ben yapay sinir ağları ile ilgili farklı farklı dersler aldım, farklı örnekler, farklı çalışmalar yaptım. Tabii o dönemlerde biz daha çok bir sinir ağına öğretme ve yeni olabilecek gelişmelere karşı doğru tepkide bulunup bulunmamasını test ediyorduk. Şu anda bu işle uğraşan uzmanlar yapay zekayı da makine öğrenmesini de artık tıpkı bir insan gibi uyuyabilen bir yapıya, dinlenebilen bir yapıya sokmak üzerine çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Biz makineleri aslında tamamen insanlaştırmaya çalışıyoruz da denebilir. Ne kadar insana yakın makine o kadar hızlı öğrenen, o kadar kendini geliştirebilen ve diğer makinelerle bu bilgisini hızlı bir şekilde paylaşabilen makine A anlamına geliyor. İlginç çalışmalar. İtalyan atasözünün dediği gibi yatak ilaçtır. Başka bir notuma bakıyorum. Harvard Tıp Fakültesi çalışmasında 3 hafta boyunca gecede ortalama 5 saat 36 dakika uyuyan sağlıklı yetişkinlerde dinlenme metabolizma hızında çok büyük bir düşüş ve yemeklerden sonra çok daha yükselmiş glikoz seviyeleriyle giderek artan bir obezite ve diyabet riski tespit edildi. Uykunun obezite ile doğrudan bağlantısı var arkadaşlar. Uykunun kritik önemini gösteren bütün bu yeni bilimsel bilgiye rağmen birçok insan uykudan kaçınmanın mümkün olduğunu düşünüyor. Ya da kendilerine gecede sadece birkaç saat uyumanın yeteceğini söyleyen bölük pörçük yeni bilgilere inanmayı seçiyorlar ki ben de senelerce bunu yaptım diyor yazar. Bizde de böyle değil mi bizim toplumumuzda da az uyku uyuyarak çok çalıştığını söyleyip ve bunun verimli olabileceğini iddia eden birçok kişi var. Fakat durum böyle değil. Bir şeyde, bir konuda ya da bu yolda biz doğru gitmek istiyorsak uykumuzu da verimli bir şekilde Uyku zamanı uyku uyumamız gerekiyor. Çalışma zamanı çalışmamız yapmamız gerekiyor. Eğlenme zamanı da eğlenmemizi yapmamız gerekiyor. Hayat uzun bir maraton. Bir saatlik iki saatlik uykularla çok bir şey başarmak bence mümkün değil. Ha, bunu başaranlar illaki vardır ama bu da sürdürülebilir bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bakın diyor ki, Yetişkinlerin üçte biri uykuya dalma zorluğu çeker ve neredeyse yüzde onuna kronik uykusuzluk tanısı konabilir deniyor. Tabi buradaki sayısal veriler daha çok e, Amerikan toplumunun e, üzerinde yapılan deneyleri bahsediyorlar. Tam olarak birebir bizim toplumumuzla da örtüşmese de yine yakın sonuçlar çıkacağını ben düşünüyorum. Evet şimdi biraz sanat dünyasına bakalım. Salvador Dali birçok sürrealist tablosunun elle çizilmiş rüya fotoğrafları olduğunu söyler. Rüyaları birçok eserin kaynağıdır. Tuvalimin üzerindeki abartılı görüntüler tarafından hayrete ve hatta çoğunlukla dehşete düşürülen ilk kişi benim. Bilinçaltımın ve rüyalarımın emrettiği şeyleri yargılamadan ve mümkün olduğu kadar eksiksiz şekilde yerine getiren bir otomattan başka hiçbir şey değilim der. Dali'nin en ünlü eserlerinden biri olan Hafızanın ısrarı tablosunda eriyen saatler zamanın biz rüya görürken ne kadar keyfe keder geçtiğinin bir sembolüdür. Gerçekten de rüyalar ilham veren birçok bilimsel yenilikle itibar kazanmıştır. 19. yüzyılın ortalarında Amerikalı mucit Elias Howe bir dikiş makinesi yaratmak için uğraşıp duruyordu. Daha sonra yayınlanmış bir aile tarihine göre rüyasında garip bir ülkede kötü bir kral için başarısız olduğu takdirde ölüm cezasına çarptırılacağı bir dikiş makinesi yaptığını gördü. Rüyasında hova verilen zaman bitip de kralın muhafızları onu öldürmeye geldiğinde mızraklarının sivri uçlarına yakın taraflarında delikler olduğunu fark etti. Uyandığında buluşunun eksik parçasının kör uca değil de elle dikim için yerleştirilmiş sivri uca yakın açılmış hareketli iğne deliği olduğunu anladı. Rüyalar rüyalar. Bir başkası Rus kimyager ve mucit Dimitri Mendeleev'in parlak fikri olan elementlerin periyodik cetveli de aynı şekilde rüyanın ilhamıyla gelmiştir. Bir keresinde rüyamda tüm elementlerin gerektiği gibi sıralandığı bir cetvel gördüm. Uyandığımda bunu hemen not ettim. Daha sonra yaptığım tek şey ise bazılarının yerlerini düzeltmek. Biz tabi rüyaları görüyoruz. Yataktan uyanıyoruz. işe yetişeceğim, buraya yetişeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hop, beş dakika sonra gördüğümüz rüyaların hepsini unutmuş oluyoruz. Ayrıca geç vakitlere doğru ışıkları kısın ve gece geç saatlerde kendinizi televizyondan, elektronik kitap ve diğer cihazlardan gelen parlak ışıktan korumaya çalışın. Bunu birçoğumuz denemiştir aslında biliyorsunuzdur. Bu mavi ışık meselesi bizim beynimizi yoran, bizi sürekli uyanık tutmaya çalışan bir sorun aslında. Gece yatmadan önce telefona bakıp uyuduğunuz zaman sabahki yorgunluk durumunuzu gözlemleyin. Bir de bir gece şunu deneyin. Bir saat ya da iki saat önce elektronik cihazlarınızdan kurtulun. Mümkünse elektronik cihazlarınıza hiç dokunmayın. Telefonlarınızı da size en uzak tarafa, komedinin en uzak tarafına koyun. Bir sabah kalktığınızdaki durumunuza bakın. O farkı hissedeceksiniz. Her yerde bulunan elektronik cihazlarımızdan yayılan mavi ışığın melatonin salgılanmasını baskılamakta özellikle çok etkili olduğunu biliyoruz ki bu da uyumamızı iyice zorlaştırıyor. Yani bizim uykumuz aslında melatonin hormonu ile ilgili. Melatonin hormonu salgılanması da bu sirkadyen ritimdeki ışığın, gün ışığının e, durumuna göre bu hormonun salgılanma, salgılanmama durumları var. Hepsi bunlarla bağlantılı. 2015 yılında yapılan bir anket Amerikalıların %71'inin akıllı telefonlarıyla birlikte uyuduğunu gösteriyor. 2015 yılı %71. 2023'teyiz. İdeal uyku sıcaklığı gene ulusal uyku kurumu Amerika 18.3 derece öneriyormuş ve uykunun 23.9 derecenin üzerine çıkınca ya da 12 derecenin altına düşünce bölündüğünü söylüyor. 18 derece gene biraz soğuk bana göre ama 20 dereceler, 21 dereceler çok ideal uyku uyuma dereceleri oluyor en ünlü uyku bitkilerinden biri tarih boyunca iyileştirme ve rahatlama için kullanılan lavantadır Tayland'da yapılan bir araştırma lavanta kokusunun kalp atış hızımızı tansiyonumuzu ve deri ısımızı düşürerek bizi rahatlattığı kanıtlandı uyuyamayan insanlar strese giriyor ve strese girdikçe uyumaları daha da zorlaşıyor Böylece endişelenecekleri bir başka şey daha ortaya çıkıyor. Evet bazen çok yorgun yatağa yattığımızda uyuyamadık, uyuyamadığımız zamanlar oluyor veya doğru sıcaklığı yakalayamadığımızda bir türlü uyuyamıyoruz. Bu durumlarda şöyle yapmak faydalı, uyuyamadığımızı kabullenip kendimizi rahatlatmamız gerekiyor. O durumda ben uyumak zorundayım dediğiniz anda zaten uyuyamıyorsunuz. Uyuyamadığınızı kabullendikten sonra bir ayağa kalkıp elinizi yüzünüzü yıkamak, kendinizi serinletmek ya da bir bardak su içmek, biraz varsa lavanta koklamak, daha sonra yatağınıza tekrar yatıp doğru pozisyonda uyumaya çalışmak sanki biraz daha etkili oluyor. Şu önemli, geceleri uyumamızı engelleyen şeylerden biri de hiçbir zaman tamamlayamadığımız yapılacaklar listelerimizdir yatağımıza yatıp bütün gün yapamadığımız şeyler ve yarın yapmamız gerekenler hakkında düşünürken aklımızı durdurmamız adeta imkansız gibi görünüyor. Benim bu kanalda amacım zaten şu. Çeşitli üretkenlik uygulamalarıyla, çeşitli e, ipuçlarıyla sizlere kendi bildiklerimi anlatmak istiyorum. Bu aklımızdaki yapacaklar listemizin sürekli bizi yorması da benim aslında aşmak istediğim şeylerden biri bu kanalda. Bazı uygulamalarla, bazı ipuçlarıyla beynimizi boşaltmamız gerekiyor. Ben bunları kanalda peyderpey sizlere aktarıyor olacağım. Gece rahat bir beyinle yattığımız zaman inanın sabah da daha dinlenmiş bir şekilde kalkıyoruz ve yeni yapılacaklar listemize daha büyük enerjiyle aslında başlayıp işlerimizi daha iyi, daha verimli bir şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu konu önemli. Kanalda ben bu konuyu da işlemeye devam edeceğim. Yazar Ralph Waldo Emerson'dan bir alıntı asmış yatağının başucuna. Diyor ki: "Her günü bitir ve tamamen unut. Yapabileceğin her şeyi yaptın. Tabii ki bazı hatalar ve tuhaflıklar araya girdi ama bunları mümkün olan en hızlı şekilde unut. Yarın yeni bir gün." Yarına iyi ve sakince, eskide kalmış saçmalıkların ayak bağı olamayacağı kadar yüksek bir moralle başlamalısın. Evet, geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişi silmelisin. Artık önünde yeni bir gün var. Yeni bir gün için olabildiğince hazır yataktan kalkman gerekiyor. Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler kitabında yazdığı gibi İnsanlar kendileri için köyde, deniz kıyısında ya da dağlarda bir inziva ararlar. Oysa inziva içinizde istediğiniz her zaman ulaşabileceğiniz bir yerdedir. Hep istiyoruz, değil mi? Deniz kıyısında, sahil kasabasında bir tane evimiz olsun, hayatım geri kalanını orada geçirelim. Hmm. Yazar güzel bir not düşmüş, diyor ki, benim için uyku ile ilişkimi değiştirmek. Günü artık kapatabilme fikriyle barışmayı kabullenmekle başladı. Winston Churchill güç şekerlemesi power nap terimini dilimize kazandırmıştı diye bir notu var yazarın. Öğle yemeği ile akşam yemeği arasında bir noktada uyumalısınız. Bundan kaçamazsınız. Kıyafetlerinizi çıkarın ve yatağa girin. Ben hep öyle yapıyorum. Gün içinde uyuduğunuz için daha az çalışacağınızı sanmayın. Bu hiçbir hayal gücü olmayan insanlar tarafından üretilmiş aptalca bir düşüncedir. Şekerleme yaptığınızda çok daha fazla şey başaracaksınız. Bir gün içinde, bir gün içinde iki gün yaşayabiliyorsunuz. Yani en azından bir buçuk. Demiş Winston Churchill. Tabii bu bizim şu anki iş düzenimizde biraz ters gözüküyor. Fakat Amerika'daki büyük firmalar uyku odaları yapımına başlamışlar. Uyku odalarında çalışanlarına belirli saatler arasında şekerleme yapmayı izin veriyorlar. Çalışanlar öğleden sonra şekerleme yapıp sonra tekrardan devam ediyor. Bilmiyorum Türkiye'de böyle bir şeye geçebilir miyiz acaba? Ne güzel olur değil mi? Bir notu şöyle almışım. Yönetim kurulları gece başına sadece 4 saat uyuduğu için böbürlenen bir CEO'nun aslında şirkete ait kararları sarhoşken verdiğini söylediğini anlamak zorundalar. Az uyku mu yoksa verimli bir uyku, verimli bir çalışma mı? Dört kere NBA en değerli oyuncusu seçilmiş LeBron James idman yaptığı süre boyunca günde 12 saat uyuduğunu söylüyor. Usain Bolt şöyle diyor: Uyku benim için son derece önemli. Yaptığım antrenmanların bedenim tarafından özümsenmesi için dinlenmeli ve kendime gelmeliyim. Manchester City kulübü 80 yatak odasını kapsayan 200 milyon poundluk yeni bir antrenman merkezi inşa etmiş. Takım kendi sahasında oynayacağı maçlardan önceki gece bu eğitim merkezindeki yatak odalarında uyuyor. Bu da antrenör kadrosunun uykunun sadece antrenmanın değil aynı zamanda oyun günü hazırlıklarının da tamamlayıcı bir parçası olarak gördüğünü gösteriyor. Sonra şampiyonluklar geliyor. Şampiyonlar şampiyonlukları geliyor. Daha çok para kazanıyorlar. Daha verimli yaşıyorlar. Daha faydalı oluyorlar. Rüyalarımızı kaydetmemizi ve daha sonra tekrar izleyebilmemizi sağlayan bir cihaz yaratılması diye bir istekte bulunmuş Ariana Huffington. Gerçekten güzel bir cihaz olabilir. Ben ki hele sıklıkla rüyalarımı kalkar kalkmaz unutan biriyim. Onları kaydetmeyi daha sonra da haftalık ya da çeyreklik gözden geçirmelerde bunları izleyip ya da bir uzmana izletip e, yorum almayı isterdim açıkçası. Evet benim kitaptan aktaracağım altına çizdiğim notlar bunlar. Sizin de kitap hakkında yorumlarınız varsa Yorumlar kısmında okumak isterim. Kitap bir araştırma inceleme kitabı. Kitabı beğendim. Benim için bir farkındalık oluşturdu. Ben bu kitabın notlarını da Tools üzerinden kendi profilimde paylaşıyor olacağım. Sizlerle tekrar buluşmayı diliyorum.